Merhabalar, Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün sizinle Oğlak burçlarının okumasını gerçekleştireceğim. Bakalım hayatınızda neler olabilir? Şimdi güzel gelişmelerin olabilmesini diliyorum. Oğlakların bu dönemde hayatında ne gibi değişiklikler olabilir? Hangi konularda çok daha net tavırlar sergileyeceksiniz ya da hangi konuda daha dikkatli olmanız gerekecek? Bunlara bakmakta yarar var. Çünkü benim burada gördüğüm şey biraz araştıracaksınız. Eğitim almanız gereken bazı noktalar varsa eğitim alacaksınız. Önemli konularda ya bu hayatımın önemli bir köşesinde var diyebileceğiniz bir süreç olarak karşımıza çıkacak. Ama ben olaylara geçmeden önce beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın demek istiyorum. Şimdi bu dönemde bir yükseliş durumu söz konusu. Tabii ki bunu önemsiyorum. Evet, şimdi daha farklı, daha güçlü müsün, değil misin, nereleri düzeltmen gerekiyor falan bunları konuşacağız ama her seferinde söylediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sıkıntılı bir süreçteysek de en azından buraları öğrenmiş oluyorsun, görmüş oluyorsun, hayatındaki noktaları, doğruyu yanlışı bilmiş oluyorsun demek istiyorum. Peki genel anlamda baktığımda seni neler mutlu eder? Bu hafta hayatında neler olabilir? Hepsine bakacağız beraber. Bir de ben burç burç olarak ilerleyeceğim. O burçlara da bakacağız. Şimdi dediğim gibi bir yükselişe geçme durumu var. Yükselişi artık böyle gerçekten hissedeceksin. Daha ciddi projeler olacak, kalıcı ve köklü projeler olacak. Evinle ilgili paranın merkezde olduğu bir değişiklik olabilir. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hayatındaki, çalışma hayatında ve nasıl söyleyeyim, çalışma hayatında, kendi günlük hayatında para harcayacağın bazı noktalar olabilir. Bence bu hafta para merkezinde işin, gücün önemli olacak. Çok fazla harcamalar da yapabilirsin. Bu dönemde buna dikkat etmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Hayatının belirli noktalarında kısmetse en azından işe girme durumların varsa bu dönemde işe girebileceğini de görüyorum. Hayatının bazı dönemlerinde dikkat etmen gereken meseleler nedir? Harcamaların.
Biraz böyle olaya ve duruma karşı net tavır sergilemen lazım. Bazı konularda uyarmak istiyorum. Neden, hangi konularda uyarmak istiyorum? Arkadaşlar bu dönemde özel bir sektöre bağlı olan bir arkadaşımsan, yani çalışma arkadaşların değişebilir, çalışma koşulların değişebilir. Bence hayatının herhangi bir köşesinde de değişim var. Yani evin olur, ailen olur, akrabaların olur. Hani bir şey söyleyemiyorum ama bu dönemde, bu hafta en azından konuşmaların gerekli olacak. Bence bu dönemde hanımefendiliğin, beyefendiliğin çok çok önemli. Yani hangi konularda hangi yeteneklerini göstereceksin? Aslında sebebimiz ve durumumuz bu. Atıyorum çok uzun senelerdir emek verdiğin bir iş vardı diyelim ama uzun zamandır bu işi takip edemiyordun. Artık bununla ilgili yeteneklerini de karşı tarafa gösterme durumun olabileceğini de söylemek istiyorum. Yani artık daha farklı baktığın, daha net bir tavırla bakabildiğin süreçler karşına çıkacak. Burada tabii isteğin, arzun, her şeyin değişiklik gösterecek. Farklı şeyler, yani bir karmaşa, bir belirsizlik varsa iş yerinde, özellikle dediğim gibi özel sektörde çalışıyorsan bu konuyla ilgili güzel gelişmeler olabilir demek istiyorum. Hayatına bir bak, bir sorgula, yani nedir senin için daha düzgün olan şeyler? İnsanları etkileyebileceğin bir dönemdesin. Konuşmaların, iletişimin, dediğim gibi hanımefendi ya da beyefendi oluşunla, projelerinde, yaptığın işlerinde yeteneğin çok güçlü. Sevdiğin insanlarla alakalı emek vermen, ilişkilerinde, ikili ilişkilerinde emek vermekle alakalı ya da böyle çok geçmiş yıllardan günümüze kadar getirdiğin uzun süreli ilişkilerle alakalı bir durum olabilecek bir şey olabileceğini de söylemek istiyorum. Yani sevgiyle alakalı güzel sürprizler, güzel anlaşmalar, güzel teklifler var. Çok dikkat çekeceğin bir dönemdesin ve bu dikkat çekicilik hem olumlu hem olumsuz anlamda durumlar getirecek. Seni bu dönemde dış görünüşünü özellikle çok beğenen insanlarla karşılaşabilirsin. Sunumlar, kendini gösterebilmen, ön planda olabilmek, bu halin, tavrın çok önemli olacak. Yani dikkat çekeceksin ve birçok insanla bir arada çalışma durumun olacak. Ofisini yenileyebilirsin, durumunu yenileyebilirsin ve iç dış dekorasyon değişikliği olabilir.
Böyle bir değişim süreci olacak ve buraya da dikkat etmekte yarar olabileceğini de söylemek istiyorum. Yani biraz sıkıntılı bir süreç dediğim gibi ama bu sıkıntılı süreci atlatacaksın. Çünkü nasıl bir değişim dönüşüm var, bir olgunlaşma var. Dikkat etmen gereken konuları da söyledim. Burada en önemli meselelerden biri bazı konuları da abartmamak. Anlatabiliyor muyum? Düşüncelerini, duygularını abartma hayatında. Güzel gelişmeler olsun. Ben güzel süreçler geçirebileceğini de düşünüyorum aslında. Ama genel anlamda baktığımda da bir şeyleri hayatından çıkaracağın, kaldıracağın, bitireceğin durumlar olarak da karşımıza çıkabiliyor. Bunların açısından baktığımda biraz yeşil, yeşillenmek, yeşil durumlar, doğalar, işte yine bazı durumlarda da sabır olabilir hayatının birçok meselesinde. Yeşil derken doğa, yeşil giymek mesela, bunlar sana güzel etkiler getirir. Onun haricinde de birilerinin sana karşı olumlu anlamda gelebilmesini istiyorsan, sabretmek istiyorsan en azından güzel köklü değişimler yaşansın istiyorsan bu noktada da güzel gelişmeler olabileceğini de söylemek istiyorum. Evet, senin için en hayırlısı, en doğrusu olur umarım hayatında. Güzel gelişmeler olsun. Arkadaşlar burada düzen, tertip, mükemmelliyetçi tavırlara dikkat edelim. İşle ilgili ani değişikliklere karşı büyük tepkiler vermeyelim ve hayata dair de olumlu bakmaya çalışalım. En önemli meselelerimiz aslında bu şekilde geliyor karşımıza. Umarım hakkında hayırlısı olur. Ayın 15'inde, her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum Tarot'ta ve kahvede. Görüşmek üzere tekrardan.